Sayın protokol üyeleri, kıymetli spor camiası ve değerli misafirler. Dünya spor tarihine adını altın harflerle yazdıran, gücün, azmin ve inanmışlığın simgesi olan büyük şampiyon Naim Süleymanoğlu'nu mezarı başında bir kez daha rahmet, minnet ve sonsuz saygıyla anmak için bir aradayız. Büyük şampiyon Naim Süleymanoğlu'nu bir kez daha rahmetle anıyor, kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine ve spor camiasına başsağlığı diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çok kıymetli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili sporcu kardeşlerim, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz Naim Süleymanoğlu anma gününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Naim Süleymanoğlu deyince biraz önce arkadaşımın da bahsettiği gibi söylemeye gerek yok. Bütün dünyaya örnek olmuş, bütün gençlerin örnek aldığı bir insan, bir sporcu. Sonuç olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz aslında. Hani bu gök kubbe altında hoş bir sada bırakmak deyimi vardır ya. İşte Naim Süleymanoğlu hakikaten bizlere hoş bir sada bırakmıştır. Bugün burada Federasyon Başkanımız Talat Ünlü Beyefendi de burada olacaklardı. Kendileri Bulgaristan'da yine Naim Süleymanoğlu adına açılan bir anı evi vardı. Orada bir programa katıldılar. Onun selamını da iletelim. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Naim Süleymanoğlu'na da Allah'tan rahmet ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim katılımlarınız için.
لم يلحقوا بهم من حسبنا الله Ve ni'mel vekil. Sadaka ve ashabihi ve ehli beytihi ve hasıl eyle Allah'ım. Vatanımız uğruna, bayrağımız uğruna, milletimiz uğruna şehit düşen şühedanın ervahına.